Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu çekilişi bilgilendirmek için size paylaşıyorum. Bu video herhangi bir internet kampanyası içermiyor. Bu videoda arkadaşlar çekiliş yaptık bildiğiniz gibi. Çekilişte arkadaşlar bazı arkadaşlarımız yanlış katılım olmuş ve katılamayanlar olmuş. Şimdi size nasıl katılacağınızı, çekilişin şartlarının neler olduğunu, çekilişte ne yapmanız gerektiğini hepsini teker teker anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu kurallara uymayanları arkadaşlar direkt yani çekilişten men ediyoruz. Hiç affetmiyoruz, direkt men ediyoruz. Çünkü arkadaşlar burada videonun kurallarını belirtiyoruz. Nasıl yapılacağını belirtiyoruz. Ve doğru düzgün yapmadıktan sonra da çekilişten kazanmadık diye yalan diyorlar videolar arkadaşlar. Bu videoyu adam akıllı dinleyin arkadaşlar. O şekilde kendinize çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi çekilişe katılabilmek için arkadaşlar Play Store'a geliyoruz. Geldikten sonra burada sanal bilgi yolculuğu yazıyoruz. Ben bu uygulamanın linkini ayrıyeten açıklama kısmında bırakırım. Uygulama arkadaşlar bize ait. Uygulama şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar yorumlardan da güzel bir uygulama, yani uygulama tavsiye ediyorum size arkadaşlar. Burada kampanyalar hakkında bilgi alabilir. Ekstradan kampanyaları buradan paylaşıyoruz. Hediye internet kampanyaları nasıl olduğunu buradan sizlere paylaşıyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar buradan aç diyeceksiniz. Bekliyorsunuz ve uygulamamız bir açılsın. No thanks diyelim buradan arkadaşlar. Reklam çıktı. Bekleyelim arkadaşlar. Uygulamamız bu sayfada bekleyeceksiniz böyle. Bekleyelim bir açılsın hemen. Açılsın bir arkadaşlar, bir bekleyelim. Şöyle açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Açıldıktan sonra arkadaşlar bu sayfada adınızı giriyorsunuz. Soyadınızı, telefon numaranızı, e-posta adresinizi ve şifrenizi giriyorsunuz. Şifrenizi girdikten sonra kişisel verilerin aydınlatma metnini kabul ediyorsunuz. Ticari elektronik iletini kabul ediyorsunuz. Kabul ettikten sonra arkadaşlar telefon numarasının gözükeceği şekilde, bakın telefon numaranızın gözükmesi lazım. Eğer telefon numaranız gözükmezse çekilişten herhangi bir şey kazanmazsınız. Telefon numaranız gözükecek şekilde buraya geliyorsunuz arkadaşlar, ekran görüntüsü diyor. Ekran görüntüsü yazan yere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar ekran görüntüsü çekiyor. Çektikten sonra siz kayıt olun diyeceksiniz. Kayıt olun dedikten sonra e-postanızda bir telefon numaranıza bir kod gelecek. Kodu giriyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar işleminiz tamamlanıyor. İşlem tamamlandıktan sonra arkadaşlar yanında 3 çizgi bulunmakta. 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Burada ne diyor? Çekilişe katıl. Çekilişe katıla tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Çekiliş açıldıktan sonra arkadaşlar burada isminizi, soyadınızı, telefon numaranızı giriyorsunuz. Hangi telefon numaranızı? İki engece kayıt olduğunuz telefon numarasını giriyorsunuz. İki engece kayıt olduğunuz telefon numarasını buraya girdikten sonra arkadaşlar burada dosyalara göz at diyor. Buraya tıklıyorsunuz ve kendi dosyalarınızdan arkadaşlar gelip o fotoğrafı seçiyorsunuz arkadaşlar. Fotoğrafı seçtikten sonra arkadaşlar burada gönder diyor. Göndere tıklıyorsunuz.
Göndere tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir sayfa karşılıyor. Bu sayfada ben bir insanıma tıklıyoruz. Ve görselleri seçmemizi lütfen gerçekten fazla bacağı sahip olan tüm hayvanlara tıklayın. Şöyle atı tıklayalım arkadaşlar. Kontrol et diyoruz. Bekliyoruz. Buradan submit form diyoruz arkadaşlar. Teşekkürler, form yanıtınız alındı dedikten sonra arkadaşlar çekilişe katılım hakkınız alınmıştır. Biz burada arkadaşlar çekilişi teker teker kontrol edeceğiz ve 1000 üye olduktan sonra çekilişi gerçekleştireceğiz. Çekiliş yaklaşık 1-2 hafta sürebilir arkadaşlar. Gayet normal çünkü 1000 katılımcı, 1000 üye sağlıyoruz arkadaşlar ve her üyeleri teker teker kontrol edeceğiz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.